Niye? Merhaba arkadaşlar. Bugün kuş bulduk dün. Sonra onu evimize getirdik. Şu an babamın kafasına kondu. Babamın kafasını gagalıyor. Sonra biraz evimiz kirlendi ama yine de besliyoruz. Çok şirin bir şey. Ama elime alıp sevebiliyorum. Elime alacağım. Gördüğünüz gibi şu an elimde kargamız. Şu an bu babasını temizleyecek. Şu an ben de seviyorum. Tek başına bir de şuraya çıkıyor. Çok yüksek bir yere. Ya yavru karga. Yuvadan düşmüş. Sonra biz de evimize aldık kediler yer diye. Onun için de besliyoruz işte evde. Kaşıkla bir yemek veriyoruz. Onu yiyor. Bağırıyor yerken de. Kaşıkla yemek yerken de. Birazcık hareketli. Aferin oğluma. Tamam.